Merhaba arkadaşlar. Vallahi canım bir mercimek köftesi istedi. Yazında iyi gidiyor. Hafif hafif. Şimdi mercimek köftemi yoğurdum. Şekil veriyorum. Hemen size kısaca bir tarifini anlatayım. 1 su bardağı mercimeği 3 su bardağı suyla haşlayıp altını kapatıp 1,5 bardak kadar da ince bulguru ekledim ve kapağını kapattım. Tabii karıştırdıktan sonra. Daha sonra genişçe bir leğene aldım. Bir 20 dakika bekledim ilk önce şişmesini bulgurların. Genişçe bir leğene aldım. Üzerine 3-4 yemek kaşığı biber salçası, yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı, tuz, karabiber, kimyon, nane, pul biber, bütün baharatlardan birer çay kaşığı attım. 1,5-2 tatlı kaşığı kadar da tuzunu attım. Bir limon sıktım. Nar ekşisi döktüm. Bir tatlı kaşığı kadar sumak ekledim. Maydanoz, taze soğan. Tamamdır. Şimdi yoğuracaksınız. Ve gerçekten müthiş lezzetli bir mercimek köftesi çıkıyor ortaya. Bilmiyorum, ben çok seviyorum. Umarım bu tarifi yapıp siz de beğenip tadını da seversiniz. Bana da altına yorum yaparsanız çok sevinirim. Tabii mercimek köftesinin her yöreye göre tarifi değişiyor. Bu arada ben bazen şunu da yapıyorum. Bir kuru soğanı robottan rendeleyerek geçirip püre haline getirip taze soğanla beraber onu da ekliyorum. Yani yoğurduğunuz zaman o kuru soğanın verdiği tat gerçekten farklı oluyor. Bazen tariflerime eğer o anda üşenmezsem tabii onu da hemen yaptığım tarifin içine onu da ekliyorum. Gerçekten güzel oluyor. Size de tavsiye ederim. Deneyenlere afiyet olsun.